Verdi.
Oyuncağın değilim ben senin. Yeter.
Ultimatomu verdi.
Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Yasin, hoş geldin kardeşim. Evet, evet, evet. Şu bir şey yazıyor burada da. Bir bakalım bir. Bakalım. Yani yapacak bir şey yok. Ah. Tamam kardeşim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, beğeni yapabilirsiniz. Makarna şu anda yok. Az daha şu an yaz geldi artık. Şimdi zebze var. Şu anda makarna yok. Yeni katılanlar hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bol bol beğeni yapabilirsiniz yayınımızı. Beğenme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu bir çeksek ya şuradan ya. Bak. Dur. Gözler yakınları görmüyor artık. Yaş ilerledikçe gözler yakınları görmüyor arkadaşlar. Ben teşekkür ederim kardeşim. Ne demek? Ne demek? Amin cümlemize cümlemize sağ olasın. Sağ olasın. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Fırat, senin yanına bir gezmeye geleceğim. Allah ömür verirse yengeni de alacağım. Gerekirse uçağla olsa da bir geleceğim yanaya gezmeye. Fırat. Yani geleceğim yani Allah izin verirse niyetim. Önce bir gittik. Mardin'i, Kızıltepe'yi bir gezdik yengenle. Araba almaya gittik oraya. Gezgin hoş geldin kardeşim. Geliriz, orada geliriz. Erkan 999 hoş geldin kardeşim. Ama sen de buraya gelirsen haberim olsun. Her zaman beklerim Muğla Fethiye'ye. Çetin Akar hoş geldin kardeşim yayınımıza. Eyvallah, sağ olasın. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı ol kardeşim. Teşekkür ederim. Yayınımı şenlendirdin. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah işin gücünü, çoluğunu çocuğunu uzun ömür versin kardeşim. Sağ olasın.
Eyvallah, eyvallah, sağ olasın. Coşkun Keskin hoş geldin. İbrahim Güzel hoş geldin. Eyvallah arkadaşım. Bizden de selamlar. Bizden de selamlar. Şuradan hoş geldin kardeşim. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza. Hoş geldiniz. Sakin, sakin bir şekilde yayın yapıyoruz arkadaşlar. Buna şahit olan Fırat arkadaşımız var orada. Sakin bir şekilde muhabbet ediyoruz. Herkes yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz. Mustafa hoş geldin kardeşim yayınımıza. Hoş geldiniz. Muğla Fethiye'den herkese selamlar. Arkadaşlar. Hüseyin hoş geldin. Mustafa hoş geldin kardeşim yayınımıza. Fatih hoş geldin. Mert Baba hoş geldin. Sakallı hoş geldin.